Aradan bir sonra adaya gidiyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Nedir?
Ya aile görüşüne gidiyoruz. E, tabii diyeceklerim fazla bir şey yoktur. Ee, isteğimiz şudur. Bir an önce avukatların gidilmesini istiyoruz. Çünkü ne kadar desem bu dava siyasi bir davadır, o kadar da hukuksal bir davadır. Davaları mahkemelerde var. Yani belki Avrupa İnsan Hakları mahkemelerinde var. Eğer avukatlar gitmeseler bu davalar ne şekilde yani yani takip edilecektir yani. Bir an önce avukatların gidilmesini istiyoruz yani. Bir de bak iki buçuk yıldan beri yani otuz altı tane avukat tutuklandı yani. Bu otuz altı tane avukatın içinden yani özel yetkili devlet güvenlik mahkemelerdir. Aslında yani bu insanlarla uzun süre beraber gidiyorduk. Yani adaya beraber gidiyoruz. <clears throat> Zannetmiyorum yani. Zaten hükümet, devlet bizi burada dinliyor. Her konuştuğumuz bir kelimeyi yirmi defa değerlendiriyor. Yani bu avukatların suçu ne olduğunu da bilemiyorum yani. Aslında bir an önce o yetkili mahkemelerin bir an önce avukatların da bırakılmasını istiyoruz. Bırakın bunu. Vay ne var?